Merhabalar. Bugün kan uyuşmazlığı konuşmak istiyorum. Aslında çok önemli bir konu ve toplumda da çok da yanlış bilinen bir konu. Kan uyuşmazlığı öncelikle nedir? Anne adayımız kan grubu eğer R H negatifse, baba adayımızın da kan grubu R H pozitifse o zaman biz kan uyuşmazlığından bahsederiz. Burada akrabalık önemli değil veya A grubu, B grubu, sıfır grubu, kan grubu önemli değil. Buradaki önemli olan R H uyuşmazlığı. Anne negatif, baba da pozitif ise o zaman gebelikte kan uyuşmazlığından bahsederiz. Kan uyuşmazlığı ilk bebekleri etkilemez. İkinci ve sonraki bebekleri eğer ki tedbir almazsak o zaman o bebeklerde çeşitli hastalıklara yol açabilir. Nasıl tedbir alacağız? Öncelikle çok önemli bir konu var. Kan grubumuzu bileceğiz. Bütün anne adayları kan gruplarını bilecek. Bu her muayeneye gittiğinizde her doktor bunu size soracaktır. Mutlaka ezberleyin ve bilin. Hatta yetmez, eşinizin kan grubunu da bilmesi lazım. Siz eğer negatifseniz, eşiniz de pozitifse bunu hekiminize söylüyorsunuz ve kan uyuşmazlığı ile ilgili tedbirler alınıyor. Ne yapılır? Öncelikle kan uyuşmazlığı ile ilgili siz daha önce farklı bir grupla karşılaştınız mı diye bir testimiz var. İndirekt Coombs diyoruz biz ona. Bir testimizi yaparız. Sonrasında gebelik takibinde eğer ki gebelik boyunca bir kanama, düşük tehlikesi, bir travma ile karşılaşırsak ne zaman bu olursa üç gün içinde kan uyuşmazlığı iğnemizi, aşımızı yaparız ki bebek bundan etkilenmesin. Eğer ki düşükle karşılaşırsak, dış gebelikle karşılaşırsak, erken doğum, erken gebelik kaybıyla karşılaşırsak bu durumlarda bebeğin kan grubunu bilmediğimiz için mutlaka bu aşıyı yaparız. Eğer ki doğumda bebeğin kan grubu negatif çıkarsa, yani anne gibi ise o zaman anne bebek arasında bir uyuşmazlık olmayacağı için ek bir iğneye gerek yok. Ama eğer ki bebek kan grubu pozitif ise bir sonraki bebeği korumak adına biz burada bir aşı yapıyoruz. Ve bu her gebelikte tekrarlanır. Ayrıca gebelikte eğer ki bir işlem uygulayacaksak, amniyosentez, kordosentez veya C V S gibi girişimsel işlemler yapacaksak mutlaka onlarda da tekrardan yine söylüyorum, bebek kan grubunu bilmediğimiz için bu aşıyı yaparız. Bilenenin aksine kan uyuşmazlığı düşüklere, kanamalara sebep olmaz. Dış gebeliklere sebep olmaz.